Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece üç malzeme kullanarak muhteşem bir tatlı hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. üç adet büyük boy muzum var. Muzları küçük küçük doğrayarak kabın içerisine alıyorum ve blenderdan geçirerek püre haline getiriyorum. Ve hemen sonrasında küçük bir tencerenin içerisine biraz su koyuyorum ve tencereyi ocağa alıp altını açarak suyun ısınmasını sağlıyorum. Su ısınmaya başladıktan sonra tencerenin üzerine ısıya dayanıklı bir kase yerleştiriyorum ve kasenin içerisine bir su bardağı damla çikolata koyuyorum. Ardından sürekli karıştırarak çikolataların erimesini sağlıyorum. Ve benmari usulü erittiğim çikolataları muz püresiyle buluşturup kısa bir süre karıştırdıktan sonra üzerine bir avuç ceviz ekliyorum ve tekrardan birkaç kez karıştırıyorum. Daha sonra hazırladığım karışımı streç film serilmiş bir kaba boşaltıyorum ve buzluğa götürerek yaklaşık üç saat kadar çikolatanın sertleşmesini bekliyorum. Bu arada hemen sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra yeterince soğuyan tatlıyı buzluktan alıyorum. Tatlımızı daha kolay bir şekilde tabağa aktarabilmek için kabın kenarlarından sarkan streç filmi bir makas yardımıyla kestikten sonra üzerini bir tabakla kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Ayrıca şunu da belirteyim arkadaşlar. Tarifte kullandığım malzemelerin hepsini her zamanki gibi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Tatlıyı servis tabağına aldıktan sonra üzerindeki kabı ve streç filmi kaldırıyorum. Ardından sekiz eşit parçaya kesiyorum. Daha sonra üzerini çilek ve hindistan ceviziyle süsleyerek servise hazırlıyorum. Bana göre muz ve çikolata birbirine inanılmaz derecede yakışmış. Ceviz ayrı bir lezzet katmış ve ortaya muazzam bir lezzet çıkmış. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.